117 yıl önce Bursa. Fransız Gaumont Pathe firmasının arşivinden çıkan 1896 tarihli iki sessiz film, II. Abdülhamit dönemi Bursa tarihine ve günlük yaşamına ışık tutuyor. Eski Osmanlı başkenti Bursa isimli ilk filmde şehrin genel görünümünün yanı sıra Muradiye Bahçeleri, Göksu Vadisi gözler önüne seriliyor. Anadolu'nun Yollarında isimli ikinci film, yakıcı güneş altında Bursa'ya seyahati anlatıyor. Seyahat sırasında tarihi Irgandı Köprüsü'nden geçen yolcular görülüyor.